Arkadaşlar Grand Prix ne, ne Grand <laughs> Gangstar Vegas'ın, bir dakika lan, lan Gangstar Vegas'ın üçüncü bölümüydü bu. Ben Mutlu Yazısı. İkinci bölümüymüş arkadaşlar. Yani bir yanlışım olmuş. Yani neyse, yapacak bir şey yok yani. Evet. İnşallah da beşinci altıncı bölüme kadar, yani bayağı bir bölüme kadar çıkar bu oyun. İnşallah çıkar yani. Ben e, şu anlık bu oyunda dileğim o. İnşallah da bir yüz izlenmeli falan iyice geçer. Ne zaman oynayacaktım yani, bayağı olmuş oynamayalı. Arkadaşlar bu arada e, short videosu, yani short videosu tam bir ay sonra ya da iki ay sonra falan atarım. Çünkü izlenmeler düştü yani ben bir sürü short videosu attım. Çünkü bayağı bir izlenme aldı short videolarından, en fazla izlenme beş bin. Oradan bir o on beş bin on yedi bin izlenme aldık bu ay. Yani toplam yirmi bin izlenme almışızdır. Ama e, çünkü ben bazılarını sildim. O on beş bin almışız toplam. Yani bize zaman sonra da yirmi beş bini geçtik Allah'ın izniyle ama şimdi değil yani. Tamam kanka. İşte kent nokta uygulama kullanırken e, bu cihazın konu... Ya kanka sen bir kapı sen niye bu kadar gıcır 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 diyorsun? Ha? Gıcır gıcır gıcır. Anlıyoruz, açıyoruz amına, açıyoruz amına koyayım. Bu kadar ses çıkarmanın anlamı nedir?
Ben bakacağım kaç lira diye bakın gelin. Şuradan çıkma.
Uygulama izin verme diyelim. İzin verme kanka. Konum erişim iznini etkinleştir, daha iyi bir deneyim ve şey. Ya istemiyorum abicim, istemiyorum, iptal istemiyorum. Ne edeceksin ben konumumu, ne edeceksin ya? İşte kent noktanı keşfet demek gerek adamım. Devam et kaldığımız bölümde. Şimdi ne yapacağız? Saat kaç olmuş? Saat on iki elli. Oo. Hey dinle, görüntünü görüntü e, evet üzerine. Neyse bu konusu iki dakika ama biz okumak gerekiyor çünkü kafamı ağrıtıyor amına koyayım. Şimdi bir konuş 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 konuş. Evet şu an ne oldu? Tüm kasa gibi oldu. Paramı top ele geçir diyelim kanka. Evet tamam. Bazıları para taşımak için sahip olmak arasında sağlanan fark artı. Okey. Kanka biraz susar mısın? Tamam. Tamam kanka tamam, bu kadar uzatma. Ben level yapmak istiyorum. Bak e, izleyiciler bak. Ben level yapmamı istiyor bak şu an. Oynayalım lan dövüşü.
Çeteyle dövüşe gideceğiz. Yani ben zamanla giymiştim, ben bu oyun zamanla oynamıştım. Bak dur. Dur. Hiç durmadan bak kanka, yavaş yavaş hiç durmadan. Birinci dalga saniye içerisinde biz bunu saniyeler içerisinde biz bunu alt etmeliyiz. Sağ sol bak şöyle kafaya arka. İkinci dalga tamam, birinci dalga değil. İkinci dalga gelsin kanka gelsin. Hiç sıkıntı yok. Bak şöyle sağ sol. Bir dakika arkaya dön, arkaya dön kanka. Şu salak demiş. Sen nasıl salak? Gerizekalı gördün mü salak salak salak. Üçüncü dalga gel bakalım. Gel bakayım senden. Gelin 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 gelin. Dur şu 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 gerizekalı şu şu. Şimdi bu eğlenceli işte. Raykun. Üçüncü dalga tamam Roni. O bir harikaydı. <laughs> Evet sağ olasın kanka. Sağ olasın. Devam et diyelim. Şu an buradan bir iyi bir puan kastık. Abi ekran etmek gerek yok bence. Çarşı anlaşma içerisinde topla. O neymiş kanka? Oo bu olmaz. Tören'e göre. <laughs> Neyse. Biz gidelim bir görev yapalım kanka. Genel kazancı macar boş sen. Devam et. Devam et kanka. Şimdi şu yere gidelim. Bu tarafta ne var merak etmişim şu an kanka. Ama bu tarafta kalanı öbür bölüm baksa şu şu bölüm bak bu bölüm bakalım ne olacak ama ne olacak ne olacak en fazla ne olabilir yani. En fazla ne olabilir bu bölüm baksak. Ben çekil amına koyayım, niye orada gidiyorsun ki başta? Ya hafif sürücü etkinleştim ya, bu gerek yok adamım ya, yarış marış gibi şeyler sanki. Biz koşalım şöyle bir şu V'ye doğru. Yani bas kanka bas şuraya dayayım kanka. Bak üçüncü geldi amına koyayım sen gidiyorsun da. Teslimat diyor. Nain bir paketi var. Nain'i nain bir paket var. Veya için bulup getir. Nain bir paket. Gidelim getirelim kanka, sıkıntı yok yani. Teslimat yapalım teslimat kanka yani sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı sıfır problems. Eman'la arası sesin farklı ama hani iki saat konuşacaklar. Kim duyacak bunları? Kime de desin olacak? Ben, bana yani ne faydası olacak? Bana sadece ki onu yap bunu yaptı, Allah Allah. Anlatıyor da anlatıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Anlatıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Boş boş konuşuyor. Kanka özür dilerim. Özür dilerim kanka. Özür dilerim. Özür dilerim. Ya ben de derman senle. Ya kendin gel ya da bana gel. Duyarım yazmışsın iki satır mektup. Vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup. Vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda sığanır derdimi bilmez.
Buraya mı yazmışsın iki satır mektup vermişsin trene halimi sormayıp ben bu arabaları sikeceğim çünkü benden kaçıyorlar. Kaçmayın kankiler. Gel bakayım. Sen, sen, sen çok mu akıllısın? Merhaba ya ben de Derman. Anam var Lucifer Michaelson değil mi lan bu? Oğlum aynı, aynı Lucifer lan bu. Aynı Lucifer. Evet arkadaşlar. Lucifer Michaelson oyun karakteri buldum. Hakikaten Lucifer'e be- benzemiyor mu ya? Ha? Kanka gel azıcık bana mo motive, motivasyon ver ya. Ya ha ben. Lan gel azıcık bana kız kısa yapalım ya. Ben şu an kızım yok yani. Biraz bana kız falan var bak şu tipe bak, bakmıyorlar bana kanka. Ya kanka nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun ya? Diyor ki benim diyor manitam yok diyor. Bana diyor manita yapalım diyor. Sen kaçıyorsun amına koyayım. Sen nasıl yapıyorsun manita? Bana öğretir misin? Senin yüzün niye siyah? Ne oldu sana? He? Birisi üzerine mi sıçtı amına? Yanmasın amına koyayım kanka. Neyse. Çakması olsam bile yani biliyorsun ya zaten sen bu kız işlerini. Yani nasıl yapacağız kız kısak? He? Baksana. Şu tipe bakmıyorlar. Saçım kel diye bakmıyorlar doğru düzgün. Neymiş saçımı uzatacağımızsıyım. Tarzımı geliştireceğimizsiyim. Lan arkadaşım diyorum. Benim işten güçten vaktim olmuyor diyorum. Bana meta, bana boş yapıyorlar. Ben niye gaza geldim ki amına? Polis ne güzel polisten kaçmaya başladım amına koyayım. Oh. Ya sen de derman ben de, ya kendin gel ya da bana gel. Duyayım yazmışsın iki satır mektup vermişsin diyene, halimi unutup dünyayı yazmamışsın iki satır mektup vermemişsin. Oğlum amına koyayım Lucifer Michaelson o kadar mı amına seviliyor? Polisler bile amına soktum ona vurdum diye bana çok şaştı. Kahpe çocuklar valla geliyorlar. Oğlum marketten amına ben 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 nasıl çıktım buraya? Gel kanka gel. Ben sana ölmeye ben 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 ben, ben ölmeye gidiyorum gel. Kolundaki saati tiki tak tiki tak canlışı kolundaki saati. Evet Lucifer Lucifer'a çarpma bedelini ödedik. üç bin yedi yüz lira. Emotion. Ne yapacağım ben bunu götüme sokacağım. Neymiş? Lucifer'e benzeyen kimse çatmayacak size bırakayım. Baksana o polis kolgamına. Polis gel bana kütlen vurdu amına gebertti beni. Eee ee ettik amına koyayım.
Gerçek hayatta uğraşabilirsiniz ama ama oyunda ama artık uğraştım. Polis sen ona nasıl uğraşırsın? O bize yardım ediyor dedi buradaki kapı polisler ya, bak bu oyundaki polisler gerçek hayatta niye tabii gerçek hayatta insan gerçek hayatta kadar beni öldü ulan. Zaten ben kendi polisimizi kendi askerimizi niye söyleyen ki ben o kadar gezdik, o kadar şerefsiz, o kadar piç, o kadar kalk ters, o kadar vatan haini miyim ben lan? Verdiğin yere geldim aman iki saat konuşacaklar. Gelin lan buraya. Gelin lan, alayınız gelsin lan. Alayınız gelsin. Alem ben sizin var ya alayınızın götüne sokarım ya. Şu elim var ya şu elim. Alayınızın götüne gitsin. Yes. Bırak yeneceksin dediyse yeneceksin. Herkes döver, sıkıntı yok. Gel bakayım kanka gel. Siz çok biliyorsunuz ya demiş dövecek misiniz? Ne dövecek misiniz he? Goma lan bir göster. İcat göster icat. Goma bana bu boyun. Amanın la çok da acıdı amanın. Bak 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 bak. Aman kodumdan çıkana. Seni yatı hamile bırakın bak var ya. dokuz ay boyunca yataktan kalkmazsın. Kalktıktan sonra çocuk yaparsın yani. Öyle düşün ya kanka. Ben, ben, ben erkeğe bile hamile bırakırım yani oğlum. Tabi. Tabi ya bu. Aldık kanka kasayı. Ee, kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geç. Bu maddeyi video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayasınız. Zaten bunu düşük bir oran gelse bile ben bunu devam çektim. Çünkü oyun çok e, e, zevkli. Ben çok e, düşük bir görev yaptım. Neyse. Mahalle olsa dövüştük diyelim yani. Mahalle olsa da mahalle olsa dövüştüm. Vegas gangster desem yeter yani.